Bugün sadece bir dizi karakterinden bahsetmeyeceğiz. Bugün Türkiye'nin doksanlı yıllardan iki binlere geçiş sancısını, sokakla devlet arasındaki gri bölgeyi, feodalizmin metropoldeki dönüşümünü ve baba figürünün toplumsal bilinçaltındaki karşılığını inceleyeceğiz. Konumuz Süleyman Çakır. Onu sadece bir kabadayı olarak görmek büyük resmi ıskalamak olur. O Baudrillard'ın simülasyon kuramını haklı çıkarırcasına kurgusal bir evrenden çıkıp gerçek dünyada cenaze namazı kılınan tek karakter. O İstanbul'un seferi, emniyet şeridinin ihlali, raconun kitabı. Bu videoda Süleyman Çakır'ın hikayesini, Rize'nin sisli dağlarından İstanbul'un puslu vadisine uzanan kanlı yolu bambaşka bir bakış açısıyla, farklı noktalarla, felsefi, sosyolojik, akademik referanslarla kendi tarzımda analiz edeceğim. Çayınızı kahvenizi alın. Hadi gelin başlayalım. Hikayeyi en başa bin dokuz yüz altmış dört yılına Rize'nin Ardeşen ilçesine sarıyorum. Çakır'ın karakter inşasındaki temel taş henüz yedi yaşındayken babasının cami avlusunda gözleri önünde vurulması. Psikanalitik açıdan Sigmund Freud'un Oedipus kompleksinin tersine bir durum işler burada. Baba çocuk tarafından sembolik olarak öldürülmez. Baba dışsal ve düşmanca bir güç tarafından yok edilir. Bu durum Çakır'da eksik baba sendromu yaratır ve ömrü boyunca bu boşluğu dolduracak otorite figürleri aramasına, Duran Emmi olabilir, Laz Ziya olabilir, Karahanlı olabilir, nasıl konumlamak isterseniz, ya da bizzat o baba figürüne dönüşecek travmayı onarmasına neden olur. Çakır, kan davası geleneğinin modernleşmemiş feodal kodlarının da kurbanı. Şiddetin şiddeti doğurduğu bir döngüye hapsolmuş. Albert Bandura'nın sosyal öğrenme teorisine göre şiddet öğrenilen bir davranış. Çakır dünyayı düşmanca bir yer olarak kodlamış, güvenlik ihtiyacının ancak saldırganlık ile sağlanabileceğine çocuk yaşta ikna olmuş. O çocukluğu elinden alınmış, travmatik bir kuşağın en sert temsilcisi. İstanbul'a göç ve sokakta nohut pilav satma dönemi. Burası Çakır'ın aslında sokak üniversitesi. Cebinde parası olmayan ama omuzlarında ailesinin onurunu taşıyan bu genç, Karl Marx'ın literatüre kazandırdığı sınıf dışı kalmışlar kavramına tam olarak uymuyor. Çünkü Çakır'ın bir sınıf bilinci yok ama belki bir yükselme arzusu var. Ve bu durum Pierre Bourdieu'nun habitus kavramıyla da açıklanabilir. İçinde bulunduğu sosyal çevre, sokak, onun reflekslerini, konuşmasını ve ahlak anlayışını şekillendiriyor. Sokak Çakır için sadece bir ticaret alanı değil, bir ticaret mekanı değil. Baktığınız zaman hayatta kalma arenası. Güçlünün zayıfı ezdiği bu ormanda da Çakır av olmamak için avcı olmayı seçiyor. Sosyolojik olarak bakacak olursak da kent yoksulluğu içinde hayatta kalmaya çalışan bir bireyin meşru yolların tıkalı olduğunu görüp gayrimeşru dikey hareketliliğe yönelmesinin ilk basamağı. Devletin boş bıraktığı sosyal güvenlik alanını kendi bilek gücüyle doldurmaya çalışıyor. Ve masumiyetin vedası. Bazen bir bıçak darbesi sadece bir hayatı bitirmez. O darbe aslında bir gencin masumiyetinin tabutuna çakılan son çividir. Kız kardeşi Derya'yı hırpalayan zabıtayı öldürmesi, Çakır'ın korumacı refleksinin patolojik bir şiddete dönüşmesidir. Bu olay onu ıslah evine ve hapishaneye sürüklüyor. Foucault'un Hapishanenin Doğuşu adlı eserine bakacak olursanız hapishaneleri suçun okulu olarak tanımlar. Sistem suçluyu ıslah etmeyi amaçlarken Aslında onu sistem dışına iterek profesyonel bir suçluya dönüştürür. Çakır için de hapishane bir cezaevi değil, bir akademi olmuştur. Burada Çakır, devletin tekelinde olan cezalandırma yetkisini gasp etmiş ve kendi adaletini kendi dağıtan bir anti kahramana dönüşmüş. Artık o sistemin kurallarıyla değil, kendi vicdanının anayasasıyla hareket eden bir adam haline geliyor. Ve sonrası, mafya dünyasında hiyerarşi sert. Ancak Çakır'ın Duran Şatıroğlu'yla ilişkisi ast-üst ilişkisinden öte mistik bir usta çırak ilişkisine dönüşüyor. Hatırlayın, Çakır onu öldürmek için tutulmuş. Ancak Emmi'nin abdest alırkenki huzuru ve babasını hatırlatması Çakır'ın içindeki süperegoyu tetikliyor. Freudian bir bakış açısıyla bakacak olursak öldürmesi gereken babayı, yani Duran Emmi'yi içselleştirerek koruması altına alıyor. Duran Emmi ise Çakır için bir bilge. Dünyevi hırslardan arınmış, ölümü kabullenmiş bu adam Çakır'ın o agresif ve fevri yapısını dengeleyen bir fren mekanizması gibi. Ona emmi demesi ruhunu ona emanet edecek kadar derin bir sadakatin, tasavvufi bir teslimiyetin de göstergesi. Duran Emmi, Çakır'ın babasız geçen çocukluğunun gecikmiş telafisi. Ve tabii ki racon kültürü. Çakır denince akla ilk gelen kavram racon. Peki nedir bu racon? Racon yeraltı dünyasının yazılı olmayan anayasası, örfi hukuk. Dil bilimci Austin, sözle yapılan şeyler teorisinde bazı sözlerin sadece bilgi vermediğini, bizzat eylemin kendisi olduğunu söyler. Kapitalist dünyada her şey parayla ölçülürken Çakır'ın dünyasında nam paradan daha geçerli bir akçe. Bu modern hukuk sisteminin yetersiz kaldığı veya işlemediği yerlerde sosyal düzeni sağlayan arkaik ama işlevsel bir adalet mekanizması. Ve Nesrin ve Lazia'dan da bahsedelim istiyorum. Feodalizmin modern ittifakından. Güçlü bir erkeğin arkasında bazen bir imparatorluk, bazen de Lazia gibi karanlık ve devasa bir gölge arketipli baba figürü vardır. Çakır'ın Nesrin'le evliliği politik bilimlerdeki bu hanedan evliliklerine biraz benziyor. Bu aşkın ötesinde böyle bir güç konsolidasyonu gibi. Yani Lazia Çakır için hem ulaşmak istediği güç, idol, hem de yok etmek istediği otorite. Nesrin de Lady Macbeth vari hırslarıyla Çakır'ı sürekli kışkırtan, damat sıfatının ağırlığını ona hatırlatan bir figür. Bu durum aile içindeki o feodal bağların baktığınız zaman modern mafya yapılanması içinde nasıl hibrit bir şekilde varlığını sürdürdüğünü gösteriyor. Çakır evde baba olmaya çalışıyor, kayınpederinin yanında hala çocuk muamelesi görmenin gerilimini yaşıyor. Ve gelelim tabii ki dizinin kırılma anlarından bir tanesine. Can Polat'a, bir ruhun diğerine emanet edilmesi törenine, serüvenine. Can Polat, bu kelime Türk dizi tarihinde dostluk kavramına denk gelen en önemli kavramlardan bir tanesi. Aristoteles dostluğu üç kategoriye ayırıyor. Fayda dostluğu, haz dostluğu ve mükemmel dostluk. Çakır ve Polat'ın ilişkisi bu üçüncü seviyede. Yani birbirlerinin varlığında kendi eksik parçalarını da tamamlıyorlar. Felsefi olarak bakacak olursak bu ilişki bir tez, antitez ve sentezdir. Polat Alemdar'a bakacak olursanız devlettir, akıldır, stratejidir, soğukkanlılıktır. Apollon gibi. Süleyman Çakır'sa sokaktır, duygudur, eylemdir, ateştir, Dionysos gibi. Bu iki zıt kutup birleştiğinde ne sokağın ne de devletin tek başına başaramayacağı bir sentez güç ortaya çıkar. Çakır'ın Polat'a Can Polat demesi varoluşsal bir yalnızlığın sona erişidir. Ve İstanbul Sefirliği, Sefirlik Masası, Kurtlar Vadisi'nin Olimpos Dağı.
Kurtlar Konseyi tarafından İstanbul Seferi ilan edilmesi Çakır'ın kariyerinin zirvesi gibi görünse de aslında trajik sonunun başlangıcı. Siyaset bilimci Max Weber'in otorite tiplerine baktığınızda Çakır karizmatik otoriteyi temsil eder. Gücünü kişisel cesaretinden ve aurasından alır. Ancak konsey geleneksel ve yasal rasyonel otoriteyi temsil ediyor. Sefirlik, makro iktidarın yerel aktörleri kontrol altında tutmak, onları birbirine kırdırmak için yarattığı bir valilik makamı gibi. Çakır bu makama gelerek aslında özgürlüğünü kaybediyor. Baronun bürokratı konumuna düşüyor. Ancak Çakır'ın trajedisi onun bu bürokratik rolü reddedip kendi krallığını ilan etmeye çalışmasında yatar. Bu noktada da geliyoruz o meşhur repliğe. Azdan az, çoktan çok gider. Bu söz sadece bir tehdit değil, bu sokakların elitlere karşı yazdığı en keskin oyun teorisi manifestosu gibi. Matematiksel olarak Nash dengesini bozan asimetrik bir savaşı ilan eder. Çakır burada şunu der. Sizin kaybedecek holdingleriniz, gemileriniz, paranız var. Çok paranız var. Benimse sadece canım ve onurum var. Eğer masayı devirirsek oransal olarak siz daha çok şey kaybedeceksiniz. Felsefi olarak bu duruş nihilizmle egzistansiyalizm arasında bir yerlerde. Yani kaybedecek bir şey kalmayan insanın dünyadaki en tehlikeli güç olduğunu, sahiplik arttıkça korkunun da arttığını yüzlerine vuruyor. Bu mülkiyet kavramına atılmış anarşist bir çığlık gibi. Ve canımızı sıkacak yerlere de böylelikle gelebiliriz. Bir kahramanın düşüşü genelde kendi karakterinin aşırılıklarından kaynaklanır. Cerrahpaşalarla girdiği kan davası Çakır'ın biat kültüründeki tavizsizliğinin bir sonucu. Mimetik arzu ve şiddet teorisi burada devreye giriyor. İki taraf da aynı şeye, yani İstanbul'un hakimiyetine arzu duyduğu için birbirlerinin kopyası haline geliyorlar ve şiddet kaçınılmaz bir sarmala dönüşüyor. Çakır'ın öfkesi stratejik aklın önüne geçiyor. Küçücük bir kıvılcım onur kültüründe devasa bir yangına dönüşüyor. Ve tabii ki o korkunç kafa kesme sahnesi. Racon kesmek bir sanat, kafa kesmekse o sanatın bittiği yerde sergilenen en vahşi performanslardan bir tanesi. Polat Alemdar'ın Cerrahpaşalı Metin'in kafasını Çakır'ın sefirlik masasında kesmesi, yani bu sahne Machiavelli'nin o Hükümdar eserindeki şu öğüdü hatırlatıyor. İnsanlar ya okşanmalı ya da yok edilmeli. Bu eylem sadece bir cinayet değil, teolojik ve politik bir ritüel. Foucault'un bahsettiği azap ve tören, rakiplere beden üzerinden verilen korkunç bir mesaj, egemenlik öldürme etkisine sahip olmaktır. Çakır ve Polat egemenliklerini düşmanın bedenini parçalayarak ilan ediyorlar. Gökyüzünde kurtlar yani konsey, yerdeki aslan yani Çakır. Ve kurt aslanı boğmak için her zaman en sinsi anı bekler. Baron Mehmet Karahanlı'nın Çakır'ın fazla parlamasından, kontrol edilmez hale gelmesinden rahatsız olup kalemini kırması sistemin acımasız dişlilerini gösteriyor. Duygulara, dostluklara, geçmiş hizmetlere yer yok. Çakır sistem için, konsey için artık bir yükümlülük haline geliyor. Testere Necmi aracılığıyla infaz emrinin verilmesi de makro iktidarın mikro güçleri nasıl kullandığını ve işi bitince nasıl tasfiye ettiğini kanıtlıyor. Çakır oyunun kurallarını değiştirmeye çalıştığı için oyun dışı bırakılıyor.
Ve tarihler sekiz Nisan iki bin dört, kırk beşinci bölüm. Cerrahpaşalı Halit tarafından pusuya düşürülmesi ve hastanede hayatını kaybetmesi. Bu an Türk televizyon tarihinde bir milat. Çakır'ın ölümü dizinin türünü değiştiren bir kırılma noktası. Dizi sokak mafyası hikayesinden derin devlet ve küresel güçler hikayesine evriliyor. Çakır o eski romantik bilek gücüne dayanan kabadayılık devrinin son temsilcisi olarak ölüyor. Onun ölümüyle mertlik ölüyor, yerini istihbarat savaşları alıyor. Ve tabii ki olayın bir de sosyolojik boyutu var, akıl almaz boyutu var. Ölen kurgusal bir karakterin ardından gazetelere vefat ilanları verilmesi, gıyabi cenaze namazlarının kırılması, mevlidlerin okutulması. Bu durum Baudrillard'ın hiper gerçeklik yani simülasyon kavramının dünyadaki en somut örneği. İzleyici için artık gerçekle kurgu arasındaki sınır tamamen silinmiş. Çakır televizyon ekranındaki bir piksel yanı olmaktan çıkmış. Evin bir oğlu, mahallenin bir abisi haline gelmiş. Bu toplumsal yas aslında Türk toplumunun o dönemde yaşadığı güçlü koruyucu adalet dağıtan baba figürü arayışının da bir yansıması. Aradan yıllar geçti. yirmi yıldan fazla bir zaman geçti. Ancak hala sekiz Nisan'da sosyal medya yıkılıyor. Oktay Kaynarca taziye mesajlarını kabul ediyor. Ankara'da birileri hayrına lokma dağıtıyor. Süleyman Çakır artık popüler bir kültür ikonu. Bir modern zaman miti. Kolektif hafıza kavramına göre toplumlar kendilerini tanımlayan figürleri unutmazlar. Çakır dürüstlüğü, delikanlılığı, hatasıyla, sevabıyla bizden oluşuyla kolektif hafızaya kazındı. Ve Türk dizi tarihi açısından da gerçekten çok önemli bir karakter olarak varlığını uzun yıllar boyunca sürdürmeye devam edecek gibi. Süleyman Çakır'ı anlamak aslında Türkiye'yi anlatmak gibi. Onun öfkesi bizim öfkemiz, onun çaresizliği bizim çaresizliğimiz, onun yükselişi bizim hayallerimiz. Belki de bu yüzden Baron Mehmet Karahanlı kalemini kırdığında aslında milyonlarca izleyicinin kalbini kırdı. Çünkü Çakır sadece bir dizi karakteri değil, bu toprakların hırçın, fevri ama bir o kadar da mert yüzüydü. Peki sizler Süleyman Çakır'la ilgili neler düşünüyorsunuz? Görüşleriniz neler ve bu karaktere dair unutamadığınız noktalar neler? Sonraki incelemelerde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.